Merhaba günün içinden kanalına hoş geldiniz. 19 Aralık 2021 Pazar günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelinde toplamda test sayısı 349.193, vaka sayısı 16.910, vefat sayısı 171, iyileşen hasta sayısı 22.858. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın. Bunlar ilk 10 ilimiz ve mavi renklerde. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Sarı, Mardin, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renkte ve son 10 ilimiz. Aşılamada birinci doz uygulama 56 milyon 660 bin 272, ikinci doz uygulama 51 milyon 161 doz uygulama 14 milyon 248 bin 291. Vakka oranı ise